Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
İşi İmralı'ya sürdüler. Mustafa Balbay. 20 Kasım 2025. Kamuoyunda Terörsüz Türkiye diye bilinen komisyonun tam adı şöyle: Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu. 17 toplantıdan sonra gelinen nokta, bu kavramlar üzerinden ikilemlerin ortaya çıktığı bir tablo oldu. Milli dayanışma demek, önceliği ortak paydalara verip adım adım bu duyguyu güçlendirmek demektir. Erdoğan'ın dünkü konuşması dayanışmadan çok dayatmaydı. İş İmralı'ya gidilip gidilememesine gelince her şeyi komisyona bıraktı. Kardeşlik deseniz, ittifakın ortakları kendi içinde birbirini sınıyor. Demokrasi arkadaşların defterinde sadece kendilerine yontarken var. Bu alandaki karnemiz ikide bir dünya kantarında gündeme geliyor. Bütün bu olumsuzlukların gölgesinde yarın malum komisyonun İmralı'ya gidip gitmemesi oylanacak. Bildiğimiz kadarıyla komisyon bugüne kadar herhangi bir konuda oylama yapma gereği duymadı. Kulis bilgisini dünkü yazımızda paylaşmıştık. Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş'u aradı. Şu yönde mesaj verdi. İmralı işini bana bulaştırma. Komisyonda Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedef olacağı bir noktaya getir. Gündemin bütününe bakınca ortaya şu çelişkiler çıkıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kolunu adeta Filistin askısında tutuyorlar. Öteki koluyla halay çekelim diyorlar. Halaya gelmezse bunlarla iş tutulmaz demeye hazırlanıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne İstanbul'da Silivri zindanını gösteriyorlar. Ucu belirsiz, bilmem kaç vakte kadar burada kalacaksın diyorlar. Ankara'da salona davet ediyorlar, gel seninle oylama yapalım. Demokrasicilik oynarız diyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne en temel insan haklarını bile çok görüyorlar. Masumiyet karinesini mahkumiyet karinesine çeviriyorlar. Yasalar bizi bağlamaz. Bizim dediğimiz kanundur diyorlar. Sonra dönüp, ülkenin yepyeni bir anayasaya ihtiyacı var, gel seninle anayasa yapalım nakaratına geçiyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne memleketin geleceği için, önümüzdeki nesiller için hepimiz fedakarlık yapmalıyız çağrısı yapıyor. Sonra da fedakarlığın nasıl eşit paylaşacağını şöyle tarif ediyorlar. Feda kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'ne, karlılık kısmı saraya. Kendisini şöyle konumlandırmış. Tam yetki, sıfır sorumluluk. Dün her şeyi komisyona havale etmesinin başka bir tarifi olamaz. Sonuç olarak, bu iktidarın ülke sorunlarını çözme ehliyeti kalmadı. Her şeyden önce güven sorunu haline geldi. Terörsüz Türkiye adımlarının büyük ölçüde Suriye'deki gelişmelerle bağlantılı olduğu aşikar. Trump, Suriye'ye yaptırımları kaldırdık. Çünkü Erdoğan istedi diyor. Ne muhteşem ağırlık. Erdoğan istiyor, Trump şak diye Suriye'ye yaptırımları kaldırıyor. O zaman sormazlar mı?
Ey Erdoğan! Trump Suudi Arabistan'a yeni F-35'ler satarken, Türkiye'nin parasını ödediği F-35'leri bile vermiyor. Neden? Trump siz ne derseniz yaptığına göre, siz mi Türkiye'ye F-35 verme diyorsunuz? Bu olmayacağına göre Trump alay mı ediyor? Yoksa aranızda başka bir anlaşma mı var? Terörsüz Türkiye hepimizin özlemi. Bu yol diyelim 40 düğümlük ise Öcalan'la yüz yüze görüşme belki 35. düğüm. Neden buradan başlamak için zorlama yapılıyor, yoksa işi yokuşa sürmek için İmralı'ya mı sürüyorlar?
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet.com.tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. 100 yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.